Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 12. sınıf kimya dersi 2. dönem 1. yazılılardan Fen Lisesi senaryo 1'i birlikte çözeceğiz. 3 sorudan oluşan bir kısa sınavımız var arkadaşlar. Ama ayrıntılı şekilde, öğretici olmasına dikkat edecek şekilde çözmeye çalışacağız sizlerle beraber. Bundan önce diğer senaryo yazılarını çözmüştük. Yine ben sizler için kolay, orta, zor seviyede 3 tane kimya yazılısı da hazırlamıştım her sınıf seviyesinde. Onların tamamını açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Yine benim hazırladığım TYT ve AYT videoları var. Hem konu anlatım hem soru çözüm videoları. Onlar da açıklama kısmında arkadaşlar. Onlara da ulaşabilirsiniz. Bu kanaldaki bütün PDF'ler sizlere ücretsiz sunuluyor. Bütün ders notlarını, bütün yazılı PDF'lerini ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuza bakın ne diyor? Karbon ile oksijen atomları arasında oluşan karbondioksit molekülünün Lewis formülünü göstererek merkez atomun hibritleşme türünü belirleyiniz ve molekülün geometrisini gerekçelendirerek yazınız demiş. Hemen bakın karbon arkadaşlar biliyorsunuz 1S2, 2S2, 2P2. Yani karbon 4A grubunda. Bundan dolayı karbonun kaç tane noktası var? 4 tane noktası var. Oksijene baktığımız zaman 1S2, 2S2, 2P4. Yani değerlik elektron sayısı 6. Oksijenin kaç tane arkadaşlar? 6 tane nesi var? Noktası var. Karbondioksite baktığımız zaman bakın burada karbonu ortaya, oksijenleri onun etrafına almak zorundayız. Çok bağ yapan element atomu ortaya, diğerleri onun etrafına alınır zaten kural olarak. Bakın karbonu buraya, oksijenleri de arkadaşlar onu şöyle etrafına aldım. Karbonun 4 noktası var. Bunu 8 yapmak istiyor. Yani 4 ile de bağ yapmak istiyor arkadaşlar. Oksijenin ise 6 noktası var. 8 yapmak için 2 tanesiyle bağ yapmak istiyor. Bakın bu oksijen 2 tane bağ yapmak için karbonu 2 tane noktasını uzatıyor. Bu oksijen de aynı şekilde 2 tane bağ yapmak için 2 tane noktasını karbon uzatıyor. Tabi karbon da bunu karşılıksız bırakmıyor arkadaşlar. O da ikişer tane noktasını ne yapıyor? Bu oksijenler arkadaşlar iletiyor. Şu çok uzak kaldı. Şunu azıcık şöyle karşısına doğru alalım. Ve oksijenlerin üzerinde arkadaşlar tabii ki 6 noktadan 2 tanesini kullandıkları için şöyle 4'er tane ne olmuş oldu? Noktaları kalmış oldu. Buradaki VSEPR gösterimi merkez atom biliyorsunuz buradaki A, etraf atomlarda oksijen 2 tane olduğu için AX2 şeklindedir bunun VSEPR gösterimi. Burada merkez atomun üzerinde elektron çifti olmadığı için E yazmıyoruz. Eğer olsaydı arkadaşlar bir de bunun sonuna buraya E yazacaktık.
Bunun molekül geometrisi ise bakın merkez atom elektron çifti olmadığı için ve iki tane arkadaşlar atom olduğu için etrafında nedir diyoruz? Buradaki molekül geometrimiz doğrusaldır. Bunu yazabilirsiniz eğer öğretmeniniz istiyorsa. Merkez atomda elektron çifti olmadığı için mesela su, biliyorsunuz suda merkez atomda elektron çifti olduğu için arkadaşlar kırık şekilde. Ama burada merkez atomda elektron çifti olmadığı için doğrusal, aradaki açıda kaç derece olmuş oluyor? 180 derece olmuş oluyor. Hibritleşme türünü sormuş. Bakın onu şu şekilde açıklayalım arkadaşlar. Burada 4 tane bağ var bu molekülde gördüğünüz gibi. Bu bağlardan 2 tanesi sigma, 2 tanesi de pi bağı. Sigmaları sayıyoruz biz. S, S, P. 2 tane sigma bağı yaptığı için arkadaşlar buradaki karbon ne hibritleşmesi yapmıştır? Sp hibritleşmesi yapmıştır diyeceğiz. İkinci sorumuz şöyle uzun bir hesaplama sorusuna benziyor. Beraber okuyalım. Etan, eten, etin gazlarından oluşan 0,5 mollük karışım hazırlanıyor diyor. Bu karışım amonyaklı gümüş nitrat çözeltisinden geçirildiğinde 24 gram neydi bu? Gümüş asetilenür müydü şu bileşiğin adı? Çökeliği oluşuyor diyor. Kalan karışım 0,2 mol hidrojen gazı ile tamamen doyurulduğunda toplam 0,4 mol etan gazı elde ediliyor diyor. Buna göre başlangıçtaki karışımda bulunan her bir maddenin mol sayısını işlem basamaklarını göstererek bulunuz. Bir kere arkadaşlar etan şöyle diyelim C2H6. Eten nedir? Onun altında C2H4. Onun altında da etin gazı varmış. O da C2H2. Şimdi şöyle diyelim. Bu X mol olsun. Bu Y mol olsun arkadaşlar. Bu da Z mol olsun. Bunların toplamları kaçmış? Toplamları 0,5 molmuş. O zaman şöyle diyeceğim ben. Şuraya yazayım onu. X artı Y artı Z kaçmış? 0,5'miş. Altına da yazabiliriz tabii 0,5 molmuş bunların toplamı. Şimdi diyor ki bunlardan önce arkadaşlar yapılan işlemde gümüş nitrattan geçirme işlemi yapılmış. Ve hangisi tepkime verir? Gümüş nitrat, amonyaklı gümüş nitrat arkadaşlar nedir? Tollens'tir. Tollens olduğuna göre burada arkadaşlar bunların üçünden alkan mı, alken mi, alkin mi tepkime verir dediğimiz zaman tabii ki arkadaşlar en alttaki alkin bununla tepkime verir. Diğerleri arkadaşlar bu tepkimeyi vermezler. Neden alkin veriyor? Onu da şöyle bir izah edelim size hızlıca. Dediğim gibi zaten 3 tane soru çözeceğiz. Bari öğretici olsun. Burada karbon üçlü bağ yapmış olan karbonlara bağlanmış olan bu hidrojenler arkadaşlar gevşek bağlıdır. Bakın bunlar gevşek bağlı oldukları için arkadaşlar kolaylıkla yer değiştirme tepkimesi verirler. Biz bunlara ne diyoruz zaten? Uç alkin diyoruz.
Yine başka bir senaryo yazılısında uç alkin, iç alkin diye sorulmuştu hatta. Dolayısıyla burada iki tane hidrojenin yerine de arkadaşlar ne olur? Gümüş atomları girer. Ve zaten yukarıda da verilmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi diyor ki Ag2C2 çökeleği dedi arkadaşlar bu. İşte buradaki kirli beyaz renkli çökelek arkadaşlar budur. Gümüş asetilenür dediğimiz, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam bu çökelekti. Şimdi bakın bu 24 grammış. 24 gram olduğuna göre bana bunun nesi lazım bir kere? Mol kütlesi lazım arkadaşlar. Yani buradaki bileşiğin mol kütlesi lazım. Hemen onu hesaplayalım mol kütlesini. Şöyle MA diyelim. Ne yapar? 108, 12, 12, 108. 108, 12, 12, 108. Kaç yapıyor da? 108, 108, 216, 12, 12, 24, 240 gram bölü mol yapıyor arkadaşlar. Şimdi bakın 240 gram bölü mol ve bu ne kadarmış? 24 grammış değil mi? Şurada yazıyor. 24 grammış. O zaman hemen N eşittir M bölü MA diyeceğim. Yani 24 bölü 240 diyeceğim. O da kaç yapar? Tam onda biri 0,1 mol yapar. Bakın bu çökelek 0,1 mol ise katsayıları aynı olduğu için arkadaşlar buradaki asetilen yani Z de ne kadardır? O da 0,1 moldür. Bunu bulduk. Diğer ikisi toplam 0,4 molmuş. Değil mi? X artı Y'nin kaç olduğunu bulduk. Ben şimdi burada şunu 0,1 buldum ya. Demek ki diğer ikisi toplam 0,4'müş. Sonra diyor ki kalan karışım 0,2 mol hidrojen gazı ile tamamen doyurulduğunda. Bunlardan hangisi doyurulur? Arkadaşlar üstteki zaten doymuş. Bu hidrojene tepkime vermez ki. Alttaki verir. Ve lütfen dikkat edin. Bu bir tane pi bağı içerdiği için C2H4 bir tane hidrojenle tepkime verir ve C2H6 oluşur. 0,2 molmuş arkadaşlar bu. Eğer hidrojen 0,2 mol ise katsayısı aynı olan buradaki C2H4'ün de kaç mol olması gerekir? Onun da aynı şekilde 0,2 mol olması gerekir. Dikkat edin 0,1 mol, 0,2 mol. Toplam 0,5 moldü zaten. Öyle değil mi? O zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? Yukarıdaki X bileşimiz ne kadarmış bizim demek ki toplamdan? 0,2 molmuş. Dikkat edin 0,2 mol, 0,2 mol daha zaten 0,2 mol etan bu tepkime oluşur. Zaten 0,2 molde etan varmış. Toplamda diyor ki zaten bakın 0,4 mol etan elde edilir diyor. Evet, 0,2 mol başlangıçtaki 0,2 molde etilenin doyurulmasından elde edilen toplam 0,4 molde etan gazı elde edilmiş oldu. Bu kadar. Ve geldik bu yazılımızdaki son soruya. Diyor ki bileşiğindeki X ve Y yerine tabloda verilen gruplar yazılırsa oluşacak organik bileşiklerin sınıfı hangi ilgili boşluğa yazınız demiş arkadaşlar. X'in yerine Y'nin yerine şunları bağlayacağız sırayla. Bağlayalım. Birinci satır için arkadaşlar. Şöyle İkisinin yerine de metil bağlayacağız. Bakın şöyle metil bağlayacağız. Arkadaşlar bakın karbonil grubu bu ortadaki. İki tarafında da eğer metil varsa biz bunlara ne diyoruz? Keton sınıfı bileşik diyoruz. Eğer bunun bakın dikkat edin bir tarafında X'in yerine CH3 bağlarsam şöyle CH3 ortada yine karbonil grubu. Diğer tarafta hidrojen olursa arkadaşlar şu kısım aldehit olduğunu gösteriyor. Bu karbonil molekülün iç kısmında ise keton, uç kısmında ise aldehit diye adlandırılıyor. CH3 bakın O diyor. Bağlayalım onu. CH3 O sonra karbonil. Ondan sonra da bir CH3 daha. Arkadaşlar bu da karboksilli asitlerin izomeri olan ester sınıfı bileşikler. En alttaki de CH3 ve OH bağlayalım diyor. Bağlayalım. CH3 karbonil var. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın. Şu kısmı görüyor musunuz? Bu kısım şöyle COH kısmı. Neydi bunlar? Bunlar da arkadaşlar karboksilli yazamadım. Karboksilli asit dediğimiz bileşik sınıfına ait bir molekül. Canlar bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlaka açıklamadaki diğer yazıları da inceleyin. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.